Kocaeli'de etkili olan kar yağışı kenti beyaza bürüdü. Vatandaşlar karın tadını çıkarırken, belediye ekipleri de sahada çalışmalarını sürdürüyor. Meteorolojinin uyarılarının ardından kentte kar yağışı başladı. Hava sıcaklığının 3 derece ölçüldüğü kentte, sabah saatlerinden itibaren yer yer yoğun şekilde devam eden kar yağışı, vatandaşların kar hasretine de son verdi.
Beklenen
Özellikle yüksek kesimlerde etkisini artıran yağış, kartpostallık manzaralar da oluşturdu.
bembeyaz her taraf.
Kocaeli Üniversitesi ve Hastanesi'nin bulunduğu Umuttepe bölgesi de tamamen beyaz örtüyle kaplandı. Karın sabaha karşı şiddetini artırmasıyla Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri bünyesinde oluşturulan kar timleri de harekete geçti.
Bak yağıyor.
Yoğun kar yağışından memnun olduğunu dile getiren Mühvet Güneş, bu senede kar gördük çok şükür.
İyidir, iyidir.
Zaten buralarda kar görmeye alışığız.
Çok.
Akşam saatlerinde de çocuklarımız karda eğlenmeye çıkacak. Gelin gibi beyaza büründük dedi.